Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Ben Alperen KALAYCI. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Temu'dan gelen ürünlerin toplu paket açılışını yapacağız. Videoya geçmeden önce Temu'dan bahsedeyim size.
Temu, milyarder gibi harca sloganı ile öne çıkan yurt dışı kaynaklı bir pazar yeri. Bu pazar yerinde modadan teknolojiye, ev dekorasyonuna ve daha fazlası ürüne uygun fiyatlara sahip olabilirsiniz. Bunların yanında sunmuş olduğu kupon fırsatları, kredi iadesi, şanslı çekilişler gibi kampanyalar ile ücretsiz ürünlere, piyasanın altında fiyatlar ile diğer ürünlere sahip olabilirsiniz.
Kısaca Temu'dan bahsettik. Şimdi ise paket açılışımıza geçelim. Şimdi önümde benim 1, 2, 3, 4, 5 tane paketimiz var. Tek tek açalım ve inceleyelim. Şöyle birinci paketimizden başlayalım. Bir adet drone için. Bu drone çantaya koyarken şeyler açılmasın diye, pervane açılmasın diye. Şöyle bir sprey kutumuz var. Benim gözüm algılıyor, bunu almayabilir. İçine sıvı doldurup püskürtmek için ürün çekimleri olur, videolar olur. Onları da kullanmak için aldım bunu da. Şöyle şuraya yanımıza koyalım. Diğerlerine nazaran biraz daha büyük bir kutumuz var. Şu poşeti şöyle şu tarafa alalım. İnşallah buradaki açı da görüyordur onları. Şöyle şuradan kutumuzu açalım. Büyük ihtimal bunda da şey var. Drone için DJI Mini 3. Onu da açılışını yapmadım. Burada duruyor yanımda. Onun için çanta. Büyük ihtimal öyle. Aynen. Poşetimizi açalım. Çinlerin yapmış olduğu poşetleri çok seviyorum. Direkt şeyle böyle açmalı değil de şöyle kilitli poşet. Şurada bir yerde bunun şey olması lazım. Yani şöyle çektim mi tak diye bırakıyor. Sonradan kullanabiliyorsun bunları. Gayet iyi oluyor. Hissiyatı iyi. Sağlam bir çantaya benziyor. Dışı zaten bunu su geçirmez. Yapısı iyi. Zaten Star RC markası benim direkt diğer gimbal'ımın şeyi de aynı. Star RC marka. Gayet kullanışlı. Güzel bir çanta. Şöyle şunu şuradan göstereyim. Üstünde Mini 3 Pro yazısı var. Bizim cihazımız ama Mini 3. Önemli değil. Buradan da şöyle diğer açıyı gösterelim.
Burada yan askı kolları var. Boş bir kart. Bunu bu tarafa atalım. Buralarda bir şey yok. Kablo cebi. Bunlar kablo cebi. Kumandamız için ayrı bir bölme. Drone için ayrı bölme. Yedek bataryalar için ayrı bölme. Yedek batarya almayı düşünen olursa. Çantamız da gayet iyi. Güzel bir yapıya sahip. Sert bir yapı. Karton da değil, plastik, ABS plastik olması lazım. Yapısı iyi. Diğer bir paketimize geçelim. Hemen yanımızdan alalım bir paket daha. Elim ağrıdı. He. Bunlar şey, tütsü. Küçük tütsüler. Yakınca şu dikey tütsülerden bunlar. Doğal sis üretmeye gayet iyi, başarılı bir çözüm olabilir. Deneyeceğiz bunları hep birlikte. Şuraya koyalım. Bu neymiş? Ha, güzel bir şey. Işık. RGB ışık. Benim RGB ışığım yok aslında. Bir tane var burada. Ama da kendine hayrı yok. Çubuk stick ışıklardan. Şöyle bir ışığımız gelmiş. Şöyle. Şimdi şuradan yırtalım. Nasıl açılıyor ya? Tabii şuradan. Şunu çekmezsek gelmeyecek. Değişik bir paket. Şöyle şuradan ittirirsek. Şöyle şuradan. Kalemin ucu kırılacak. Nasıl sağlam yaptılarsa. Çinler normalde böyle sağlam şeyler yapmazdı ya. Niye bunlar böyle oldu? Şöyle yandan açıya da göstereyim. Şöyle. Kullanma kılavuzları pek kullanılmayacağız zaten bunlara. Şu şekilde. Avuç kadar bir ışık. Bayağı küçük. Dışı plastik. Arkasında küçük bir ekranı var. Şarj kablosu. Type-C artık standart zaten. Çoğu şey kullanıyor. Type-C kullanıyor. Şöyle inceden bir ışığını açalım. Şuna basacağız mı, çevireceğiz mi? Basılı tutunca Şu an parlaklık %1'de. Ama yapısı gayet iyi. Hoşuma gitti. Şurada şöyle dursun da şöyle bir bakalım. Bunun detay çekimleri yine girerim ben. Burada RGB modunun şeyleri yazıyor. Modu yazıyor. Batarya göstergemiz var. Işık sıcaklığı var. Buradan şöyle şey yapınca hangi moda geçiyor? Ha. Sahneler arası geçiş yapıyor. Şu bakayım. Firebox demiş. Lightning. Şu polis beni cezbediyor aslında. Kısa filmlerde kullanmaya. Şöyle bakayım, ışığı bir %100'e kadar arttıralım. Şöyle diğer açıdan alırsa şöyle bakayım. Bence gayet iyi ışığı var. Şöyle kameraya bakayım, odağı bozacak büyük ihtimal. Arkaya şöyle. Renkler arası geçiş. Blue flash, green flash, kırmızı flash, HL beam, emergency acil, paparazzi flash atacak. RGB strobe, RGB flash. Bunlar gözüm kör oldu biraz. Şu an 199'da. Güç %99'da, biraz kısalmış şöyle. Pulsing, kare sinyal, bozuk ampul, tak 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 tak, party. Bu da mesela kısa filmlerde gayet iyi olur böyle ışıklandırma yaparken. TV modu. Küçük sahnelerde işe yarayabilir. Gayet kullanışlı güzel bir ürün. Şu önündeki softbox olayını da güzel. Şöyle üretici etiketini çıkartalım. Bununla ihtiyacımız yok. Yan çerçeve metal. Arka çerçeve plastik. Preslenmiş büyük ihtimal. Pres takmışlar. Presleyip takmışlar. Gayet kullanışlı bir ışık. Bu kameranın üstüne de olur aslında. Başka ürün çekimlerde de yan ışıklar olabilir.
Sıcaklık değerlerini altında vermiş. Ona göre buradan derece seçerek sıcaklığı şeyini ayarlıyorsun. Rengini ayarlıyorsun. Şöyle bir paketimiz daha var. Onu da açalım. Şöyle bakalım. Buradan ne çıktı? Aynısından bir tane daha. Dur bakalım. Bunu incelemeyelim. Bu dursun. Belki kullanırız, belki hediye ederiz. Aynısı zaten. Başlayalım. Şunları şuraya alalım. Evet, burada MX Master 3S için şöyle bir koruyucu var. Benim mouse burada. Şu şekilde. Hemen şunu bir kapatayım, deneyelim. Poşeti şu tarafa atabiliriz. İçinde şu şekil tutacak çıkıyor. Mouse'un tam içine geleceği şekilde şöyle sert bir. Bunlar benim gayet işime yarayacak ürünler. Çünkü yeni bir proje başlatmayı düşünüyorum. Bu bana gayet iyi olacak. Çünkü yeni konsept başlatmayı düşünüyorum. Videoyu çek, yap, editle, paylaş. Ya da müşteriye yapıyorsam editle hemen teslim et gibi. Bunlar yanımda taşımam gerekecek. O yüzden de bana bayağı kolaylık sağlayacak. Gayet iyi bir ürün. Şöyle mouse'umuzu çıkartalım. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Burası zaten ben gözükmüyor. Beni görüyor zaten kamera. Başka bir yeri görmüyor. O yüzden bir şey demiyorum. Son iki paket kaldı bakalım. Sıra bunda. Şöyle şunu açalım. İlk önce bununla başlayalım. He, bu şey. Dur açayım da göstereyim. İçinde başka bir şey yoksa. Poşetler de bayağı sağlam. Uluslararası çalıştıkları için sağlam poşetlerle yolluyorlar. Şu an mikrofon çok ses alıyor. Farkındayım. Bu ses düzenlemede her şey hallolur. Şöyle şunu da şu tarafa atarsak. Bunlar ne diye soracak olursanız Videer markasının Videer markasının klavye, mouse, bilek destekleri. Benim hep yatarak çalıştığım için artık yani kol mol kalmadı. Bunlar gayet iyi olur benim için. Şu şekilde. Çok mantıklı ürünler. Hafızalı köpük var burada.
Şöyle burada benim bir şeyim vardı aslında. O artık kardeşimin olur. Bunu da ben kullanırım. Şöyle şunu şöyle koyalım. PTT kargoları birleştirmiş olmuş. Normalde bu iki paket ben bir sipariş verdiğim vardı. Bir de hediye gelenler var. Bu ama işte istediğim ürün bilmiyorum, ona bakacağız. Burada Puluz markasının drone kumandası için silikon bir kılıfı var. Bu da gayet iyi, kullanışlı olabilir. Bunu kumandamızda deneyeceğiz. Ama ilk önce bir drone açmak lazım. Bu video bittikten sonra onu da çekip öyle onun şeyini yaparız. Şunu da o tarafa atalım. Normal paketin içinde şey çıkması lazım. Akustik köpükler. Ama presli bir kutuda geldi. Büyük ihtimal bunlar maliyet azaltmak için kargolama maliyeti buna güzel bir pres atmışlar. Açalım mı? Nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum ben bunu. Şimdi bunlar kocaman olur burada. Aynen. Çok mantıklı bir gönderim seçeneği. O küçücük paketten çıkana bak. Bir de bunlar iç içe geçmeli. Şöyle açtım mı? Bunlar. Ses deneme. Ses deneme. Odada akustik etki oluşturur büyük ihtimal bunlar da. Deneyeceğiz. Bunları daha çok tavana ve şu yanlara yapmayı düşünüyorum. Şöyle bunları da şu tarafa alalım. Son bir paketimiz var. Burada yapıştırıcılar da var. Arkasına yapıştıracağımız ürünler. Benim saçım düştü büyük ihtimal. Şöyle. Dediğim gibi bu videodaki bazı ürünleri kendim aldım. Bazıları da Temu sponsorluğuna geldi. Bu çantamız da öyle. Kendi paramla almış olduğum bir çanta. Bu ekipman çantası.
Bu da aynı presti gibi gelmiş büyük ihtimalle. Güzel bir çanta. Buna da dediğim gibi konsept başlatacağımı söyledim. Ekipmanları alacağız. Direkt gideceğiz. Çekimimizi halledeceğiz. Sonrasında editimizi yapacağız. Teslim edeceğiz. Çıkacağız. O şekilde devam edeceğiz. Ondan bana bayağı bir yardımcı olacak. Bu çanta bayağı geniş bir çanta. Burada laptop bölmesi var. Burada ekipman kabloları falan. Şu alana kameraydı, bataryalardı, drone'du, gimbal'dı. Hepsi sığar. Bunun lensti, ışıklardı. Işıklar buraya çok güzel olacak. Hatta şunların geldiği çok iyi oldu. Yakında bir çekime gideceğim. Orada kullanırız. Zaten şurada bir Ulanzi'nin taşınabilir ışığım var. Burada da Godox'un küçük bir ışığı var. Bunlar da iç bölmeleri. İstediğimiz gibi şekillendirmemiz için. Şöyle. Sırt kısmı bu taraf. Aynen. Tam istediğim gibi ama. Şuradan hızlı çıkartma bölgesi. Tak diye çekip çıkartıyorsun. Buraya kamerayı koyup. Ama bura biraz riskli olabilir. Şuna şöyle bir kelepçe. Ha, kelepçe gibi şeyi. Tamam. Tam istediğim olay. Buradan buna kelepçeliyorsun. Tak diye açılmıyor. Çünkü düşer diye düşündüm. Tam da istediğim gibi orası da iyiymiş. Şu arkada bile cepleri var bunun. Şuralarda bile ceplerimiz var. Şu öne koymamışlar da arkaya koymuşlar. Gerçi önde de var. Birkaç tane de önde cebimiz var. Gayet gayet iyi bir çanta. Hoşuma gitti benim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz buraya kadardı. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz.